Sevgili çocuklar, bugün size çok özel bir hikaye anlatacağım. Hazır mısınız? Uzak bir ormanda Mavi adında bir serçe yaşarmış. Mavi, rengarenk tüyleriyle ormanın en güzel kuşlarından biriymiş. Ama Mavi'nin bir huyu varmış. Bazen küçük yalanlar söylermiş. Bir gün ormanda büyük bir yarışma düzenlenmiş. Bütün hayvanlar toplanmış. Tavşan, sincap, kaplumbağa, papağan, herkes çok heyecanlıymış. Yarış başlamış. Mavi serçe uçmuş, uçmuş ama bir dala çarpmış ve yere konmuş. O kadar üzülmüş ki ama sonra aklına kötü bir fikir gelmiş.
Herkese en hızlı ben uçtum derim. Nasıl olsa kimse görmedi,
demiş. Yarış sonunda ormandaki bütün hayvanlar Mavi'nin etrafına toplanmış. Tavşan sormuş. Mavi, yarışı sen mi kazandın? Mavi hemen gülümseyip,
Evet evet, hem de herkesten önce geldim,
demiş. Ama tam o sırada Bilge Baykuş dalların arasından uçup gelmiş.
Mavi, ben seni gördüm. Yarışta düşmüştün. Neden doğruyu söylemiyorsun?
Mavi'nin gözleri dolmuş.
Çünkü utanıyordum. Yarışta düşmek istemezdim. Herkes güler diye korktum.
Baykuş ona şöyle demiş.
Ama yalan söylemek en büyük düşüştür. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bile buyurmuş ki, dürüst olun. Çünkü dürüstlük insanı iyiliğe, iyilik de cennete götürür.
Mavi serçe utanmış, başını eğmiş.
Özür dilerim arkadaşlar. Ben kazanamamıştım. Yarışın birincisi tavşandı.
Ormandaki bütün hayvanlar Mavi'yi alkışlamış. Aferin Mavi, doğru söylemek cesaret ister. O günden sonra Mavi bir daha hiç yalan söylememiş ve ormandaki herkes onu daha da çok sevmiş. Çünkü dürüstlük en büyük kahramanlıktır. Siz de hiç yalan söylemeyin, olur mu minik kalpler? Allah dürüst kullarını çok sever. Allah'a emanet olun.